Tam bu sırada aklına doğduğun andaki korkular geliyor. Seni korkutan Ekans sürüsü. Kardeşlerini orada bırakmak zorunda kalmıştın. Hemen doğduğun yere dönüyorsun ve oranın artık tam bir Ekans yuvasına dönüştüğünü görüyorsun. Ancak eski lider Arbok orada değil. Onun yerine lider konumunda bir Shiny Arbok bulunuyor. Artık yeni güçlerinle ve kararlılığınla hem eski evini hem de sürünün kontrolünü geri almak için Ekans sürüsüne doğru ilerliyorsun. Shiny Arbok'un yanına doğru gidiyorsun. Diğer Ekanslar sana korku dolu gözlerle bakıyor. Shiny Arbok'a meydan okuyorsun. Buna sinirlenen Shiny Arbok, Gunk Shot kullanıyor ve zehirleniyorsun. Sen de asma kamçısı ile Arbok'u yere çarpıyorsun. Arbok, Crunch saldırısıyla karşılık veriyor ama asma kamçısı ile sıyrılıyorsun. Sonra hiper ışın için enerji toplamaya başlıyorsun. Arbok üstüne asit sprey kullanıyor. Etkileniyorsun ama pes etmiyorsun. Asma kamçısı ile Arbok'u tutup havaya kaldırıyorsun. Artık hazırsın. Yukarı doğru solar ışın kullanıyorsun. Arbok kurtulamıyor ve bayılıyor. Onu yere fırlatıyorsun. Artık intikamını aldın. Eski yuvanda huzurla kalabilirsin. Haftalar geçtikçe burası herkes için bir dinlenme yerine dönüştü. Birçok yaralı Pokemon, türü fark etmeksizin, ister ateş, ister su, ister elektrik, senin yuvana gelip iyileşiyor. Sen de hepsine sevgiyle sahip çıkıyorsun. Hikayemiz burada sona eriyor.